Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslüman kardeşlerim. Üstad Bediüzzaman rahmetullahi aleyhi bir sözünde şöyle diyor. İn kuntum turiduna en testemta'u bil hayati ve telezzu biha. Şayet hayatın lezzetini, zevkini isterseniz fe ahyu hayatakum bil imani. Hayatınızı imanla hayatlandırınız. İmansız bir hayat, hayat değildir. İmansız bir hayat ölü bir hayattır. İmansız bir hayat Allah katında bir hayvandan daha aşağıdır. Ve zeyyenuha bi edâil feraidi. İmanınızı Allahu Teala Müslümanlara farz ettiği ibadetlerle süsleyiniz, zinetlendiriniz, güzelleştiriniz. Ve hafizu aleyha bi içtinabil maasi. İmanınızı kendinizi günahlardan kaçınarak, günahları terk ederek imanınızı muhafaza ediniz. Bir Müslüman şayet eğer kendini günahlardan muhafaza etmiyorsa, günahları terk etmiyorsa, o insan imanını muhafaza edemez. Bir Müslüman imanını muhafaza etmek istiyorsa evvela günahları terk edecek, günahlardan kaçınacak, günahlardan içtinab edecek. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.